Mücadele iki ülke için de önemlidir. Hem Türkiye hem İran terörden çekmiş iki ülkedir. Dolayısıyla ortak gündemlerimizden bir tanesi de terörle mücadeleydi. PKK tehdidinin ortadan kaldırılması konusunda tabii biz gerekli Türkiye olarak tedbirleri alıyoruz. İçeride ve dışarıda atılması gereken adımlar atıyoruz. Maalesef İran tarafında da PKK'nın bir mevcudiyeti var. Bu konuda İçişleri Bakanlığımız, güvenlik birimlerimiz, istihbaratımız geçmişte de gerekli bilgileri paylaştılar. Daha önce ben Hüseyin kardeşimle de bunları paylaştık. Gerek Irak'ta, gerek Suriye'de, gerekse İran'da, gerekse Türkiye'de, yani bizim Kürtlerle teröristleri ayırt edip, teröristlerle mücadele edip Kürt kardeşlerimize de sahip çıkmamız gerekiyor. Dolayısıyla Suriye bağlamında da bu konuları değerlendirdik. Biraz sonra Suriye konusuna tekrar geleceğim. Yine görüşmelerimizde bölgesel ve uluslararası konuları da ele aldık. Kafkasya'da 3+3 ve Türkiye, Azerbaycan, İran üçlü toplantısının gerçekleştirilmesi. Kafkasların istikrarı hepimiz için önemli. Ve Kafkaslar'da gerçekleştirilecek altyapı projelerinin de herkes için yararlı olduğunu da bir kere daha teyit ettik. Diğer taraftan özellikle İran'a yönelik yaptırımların doğru olmadığını biz her zaman vurguluyoruz ve bu yaptırımların bir faydasının da olmayacağını buradan söylemek isterim. Yine Irak'ı değerlendirdik. Ukrayna'daki savaş konusunda görüş alışverişinde bulunduk ve yaptığımız çalışmalar hakkında kardeşim Hüseyin'e de bugün bilgi verdik. Yine birçok konuda Afganistan konusunu, eğitim yasağı konusunu da değerlendirdik. Bu konuda da hemfikiriz. Filistin konusunda hemfikiriz. Dolayısıyla bölgesel konularda da komşu ve kardeş İran'la aynı fikirde olmak bizim için önemli. Diğer taraftan tabii bu nükleer anlaşma konusu uzun zamandır gündemde. Geçen sene çok yakınlaştık deniyordu. Fakat bu anlaşma gerçekleşmedi bir türlü. Biz bu anlaşmanın bir an önce müzakere edilerek imzalanmasını arzu ediyoruz. Bu hepimiz için önemli. Özellikle de bölgeye büyük bir ekonomik katkısı olacak. İşte İran'dan biz petrol ithal ediyorduk ve bu yaptırımlar yüzünden şirketlerimiz, tabii biliyorsunuz rafineleri biz özelleştirdik. Şirketlerimiz bu yaptırımlar sebebiyle İran'dan petrol alamıyorlar. İstisna belli bir süre için tanınmıştı. İstisna tanınması için de çabalarımızı sürdüreceğiz. Tabii Suriye konusunu da geniş bir şekilde değerlendirdik. Suriye'nin sınır bütünlüğü, toprak bütünlüğü konusunda her zaman Astana formatında da ve diğer uluslararası toplantılarda, ikili düzeydeki toplantılarımızda da bizim Önceliğimizdir ve gerek İran gerek Türkiye olarak Suriye'nin sınır ve toprak bütünlüğünü ve siyasi birliğini güçlü bir şekilde destekliyoruz. Ama 11 yıldır devam eden, hatta daha fazla bir süredir devam eden bir savaş var. Çok kan aktı, zulümler var ve sefaletler var. Çok sayıda yerinden edilmiş insanlar var. Ve bu doğrultuda özellikle Astana formatı çerçevesinde de önemli adımlar da attık aslında. Esir takasları gibi, işte Anayasa Komisyonu'nun kurulması ama artık sonuç odaklı adımların atılması lazım. Kalıcı bir istikrar ve barış için. Ve bu doğrultuda rejimle de bir angajman süreci başladı biliyorsunuz. Ve istihbarat düzeyinde, istihbarat kurumları düzeyinde görüşmelerden sonra Moskova'da Rusya'nın kolaylaştırıcılığı ve ev sahipliğinde üçlü bir toplantı gerçekleştirildi. Savunma Bakanları ve istihbarat da katıldı. Dolayısıyla MİT Başkanımız da oradaydı. Şimdi önümüzdeki süreçte Dışişleri Bakanları düzeyinde bir toplantı yapılması da planlanıyor. Ve bu süreçte biz bu toplantılar yapıldıktan sonra İran'ı da bilgilendirdik. Hem öncesi hem sonrası. Rusya da bilgilendirdi, Türkiye olarak biz de bilgilendirdik. Çünkü Astana formatında üçlü bir şekilde devam ediyoruz. Bugünkü görüşmelerimizde İran'ın da bu sürece katkısının çok önemli olduğunu vurguladık. Bizzat Sayın Cumhurbaşkanımız vurguladı. Ve önümüzdeki süreçte bu atılacak adımlar ve adımların netice getirmesi konusunda İran'la da yakın işbirliği içinde çalışacağız. Ve burada siyasi süreç, terörle mücadele, Suriyelilerin geri dönmesi, gönüllü ve güvenli bir şekilde dönmesi ve dönen insanlara da gerekli desteklerin verilmesi gibi önemli konular var. Ve tabii Astana formatında da İran'la yakın işbirliğimiz devam edecek. Ve Irak'ın istikrarı için de aynı şekilde Türkiye ve İran olarak önemli katkı sağlayabileceğimizi ve Türkiye, İran, Irak üçlü mekanizmasını da canlandırmamız gerektiğini bugün toplantılarımızda dile getirdik. Ve özellikle Irak'la ilgili bölgesel sahiplenme önemli. Yani bizim Irak'la ilgili başka ülkelerin gelip de burada yönlendirmesiyle adım atmamıza gerek yok. Yani Irak'ta bir sorun varsa bu sorun bizim sorunumuz. İran'da sorun varsa bizim sorunumuz. Suriye'nin sorunu da bizim sorunumuz. Dolayısıyla Batı'dan oradan buradan ülkelerin gelip de böyle ahkam keserek bizleri bir araya getirme çalışması aslında bize hakarettir.
Burada herhangi bir ülkeye karşı olduğumuz için değil. Yani bizim gidip Batı'da iki ülkeyi bir araya getirme çalışmamız ne kadar absürtse, Irak'la ilgili bir toplantıda da başka bir ülkenin gelip burada bizleri bir araya getirmeye çalışması ya da getirdim edasında bulunması doğru bir yaklaşım değil. Doğrusu biz Türkiye olarak bunları kendimize yediremiyoruz. En son Amman'da da bu yönde bir konferans oldu. İran'la da aynı düşündüğümüzü değerlendiriyorum. Tabii bizim Afganistan'da kız çocukların eğitimi konusunda ve kadınlara yönelik yasak konusunda da hemfikir olduğumuzu bugün teyit ettik. Ve bu yönde gerek Taliban'la angajmanlarımızda, gerekse İslam İşbirliği Teşkilatı kapsamında, çatısı altında çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Yani bizim dinimiz İslam eğitimi yasaklamıyor, tam tersi eğitimi emrediyor. Dolayısıyla dinimize de aykırıdır, insani de değildir. Ve bu konuda İslam İşbirliği Teşkilatı'nın yaptığı açıklamaya da güçlü bir destek ve katkı verdik. Ben bu düşüncelerle bir kere daha kardeşime hoş geldin diyerek sözü kendilerine veriyoruz. Buradan hızlı bir şekilde de inşallah ABD'ye hareket edeceğiz.